ذلك مثلهم في التوراة.
Katiller ABD'den aldığı güçle barış ve ateşkesin en büyük umudu olan asil bir lider. Çelikten bir imana sahip, korkusuz bir mücahit. Gazze davasına ömrünü adamış. İsmail Hani'yi gözlerimizi dolduran, yüreklerimizi kahreden, elin bir suikast
Mekanlar içinde de mübarek mekanlar yaratansın. Bizlere emanet ettiğin mekanlara, şehitlerimizin hayatına layık eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, büyük şehitler kervanına katılan güzel insanın şehadetiyle birlikte cennet vatanımız için, bayrağımız için canlarını feda eden bütün şehit